Ne yaptınız? Atıverdiniz mi uğursuzluk Riva'ya?
Hı, attık attık. Ay seninki tutturdu şirinim de şirinim beni şirinimden ayırdınız diye. Kız Şirin, ne yapsak? Seni de mi atıversek yanına?
Gel gel.
Löm löm. Löm löm.
Alemsin Naz ya. Yine kaşla göz arasında soktun lafını.
Aa, halılar nerede ayol?
Cano Ramazan temizliği yapacakmış. Halı yıkacağım diye dışarı götürdü hepsini. Bismillahirrahmanirrahim. Ev böyle çıplak kalmış değil mi? Böyle zinetsiz, süssüz, tıpkı senin gibi gelin hanım. Garın 11 ayın sultanı mübarek ayda. Niyet etmiş bütün Ramazan dakı dakmama Menderes. Bu iş senin başının altından mı çıktı?
Yok abla, niye benim başımın altından çıksın ya?
Hiç. Şüphelendim. Bu süssüz durmaz da.
Abla, yani iman, Allah sen dahil hepimizi iman süsüyle süslesin inşallah. Ama şüphe hiç iyi bir şey değil. Sen kalbini hiç bozma olur mu?
Amin kızım inşallah. Amin.